Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceylan Durukan. Bugün dümdüz saçlarımı nasıl böyle volümlü ve hacimli gösterdiğimi ve Revlon markasının bu saç şekillendiricisiyle saçlarımı nasıl şekillendirip dediğim gibi o volümü nasıl yakaladığımı göstereceğim. Şu an çok fenayım, o yüzden hemen başlayalım. Bu arada saçımı her zaman şununla tarıyorum. Şu taraklarla. Biliyorsunuz bunlar saçları kırmıyor. Ve muhakkak baş aşağı tarıyorum. Şu şekilde. Şu anda gösteremiyorum. Saçım dökülecek diye de ödüm kopuyor. Çok huylandığım bir şey olduğu için kendileri. Hemen başlıyorum. Şimdi makinenin şöyle şeyleri var. Şuradan da gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim iğrenç saçımla da. Makinenin şurada da gördüğünüz gibi ayarları var. Ben bunun en cool olanını seçiyorum ve sesi çok sesli. Şu normal olanı. Evet. Ve şimdi öncelikle ben şu şekilde bir başlıyorum ama aslında başımı eğerek başlamam gerekiyor. Yani şu. Şöyle. Evet, şimdi daha ideal olacak. Bu şekilde yapıyorum çünkü volümlü olmasını istiyorum saçlarımın. Şimdi şöyle kaldırdığımda bir bakın saçlarıma. Düz değil mi? Kurumayan yerler var hala. Şuralar. Amaç önce kurutmak, sonra volümleştirmek. Özellikle önü çok kötü oluyor. Ben önüne hemen şöyle hepsini şu şekilde alıyorum. Şuralar kurumamış. Şimdi hemen şu ön tarafı değil mi? Ve şuralar. Onları bir göstereyim. Halkadaki kız gibiyim yalnız şu anda. Ve Farkındaysanız. Benim şu anda saç şeklim çok uzadı. Yani saçımın şekli bozuldu neredeyse. Aşırı uzadı. Şunlar çok daha kısaydı. Şuralardan geliyordu. Ve buralar da çok uzadı. Ve ondan önce de şöyle bir şey yapmıştım. Yani bu saçımı burada kestirmiştim ben. Ve burada rengini ayarlatmaya çalıştık ve bir kuaföre gittim. Kuaför saçlarımı gerçekten mahvetti. Böyle buradaki İrlandalılar ve genel Kanadalılar ashy, yani böyle ne derler? Küllü. Küllü sarıya bayılıyorlar. Küllü herhangi bir renge aşırı derecede bayılıyorlar. Çünkü normal saçları bizim sevdiğimiz sarının renginde olduğu için hem yapayım hem konuşayım. Normal saçları hem bizim saç, işte dediğim gibi sevdiğimiz sarı renginde olduğu için onlar daha böyle farklılık arıyorlar. Şimdi şöyle. Evet. Neyse ben kıza anlatmaya çalıştım resimlerimden, fotoğraflarımdan. Anlaştığımızı sandım ama saçıma aralıklarla atacağı sarıyı komple saçlarıma attığını fark ettim. Ve istediğim sarı rengi kesinlikle benim saçlarımla alakası bile yoktu yani. Hiç alakası yoktu. O kadar kötüydü ki böyle beyazımsı bir şeye döndü. Belki 3 ya da 4 şeyden sonra. Ve en son kızla bizim olayımız şu şekilde sonuçlandı. Kız beni engelledi. Yani artık ben senin saçlarını yapmak istemiyorum deyip engelledi. Çünkü ikinci defa tekrar gittim. Üçüncü defaya beni engelledi, saçlarını yapmak istemiyorum diye. Instagram üzerinden konuşuyoruz bu arada. Ona ulaşma şeklim Instagram üzerindendi. Böyle tam bir gıcık, böyle bildiğiniz böyle cadı kızlar olur ya, tam onlardandı yani. Sağ olsun. Ben böyle beyaz saçlarımla falan geziyordum yani en son. Ondan sonra başka bir kuaför. Yine buradaki olay şöyle. Kuaför bulacaksanız internet üzerindeki yorumlardan ve puanlama sisteminden okuyorsunuz. Ama yani çalışan insanlar üzerinden doğrudan işte bu çok başarılı, şu çok başarılı deseler bile ben şimdi kimseyi tanımadığım için o şey için, kuaför mağazası için, kuaför dükkanı <laughs> için sadece oranın çok başarılı olduğunu duymuştum. Ama özellikle spesifik bir şey bahsetmemişlerdi. İşte şu kız çok iyidir, şu çalışan çok iyidir ya da işte falan filan diye. Ben de gittim ve beni aldıkları kıza oturdum. Normalde biz Türkiye'de böyle belli adamlarımız vardır ya, Erdal'a gideceğim. Erdal olmalı. Erdal kuaföre gideceğim. Ya da atıyorum bilmem ne kuaföre gideceğim ama Ahmet yapmalı. İşte şu kuaföre gideceğim ama işte atıyorum ne bileyim Selin yapmalı falan saçlarımı diye böyle enerjimizin tuttuğu insanlar olur ya, hala dökülüyor mu diye de bakıyorum. Böyle bir manyaklığım var işte. Ben yani böyle geldim, kobay gibi oturdum. Zaten burada bizdeki olduğu gibi, Türkiye'de olduğu gibi şey yokmuş böyle. Bir yandan devam etsem sıkıldım.
Türkiye'de olduğu gibi bunlar hani bizdekiler böyle doğaçlama pişiyorlar ya, şeyden pişiyorlar ya, okuldayken falan pişiyorlar, çırak olarak çalışıyorlar. Ama şeyde burada öyle bir sistem yokmuş. Tamamen okuldan mezun oluyorlarmış, sonra da gelip saç yapıyorlarmış. Gel de çıldırma, ben bildiğiniz kobay oldum yani bir nevi. Neyse onu bitirdikten sonra hemen evin daha yakınında, bu arada burada Yelkovan taraflarında kuaförlere gidiyorum. Hep buranın kuaförleri de yani baktığınızda buranın Nişantaşı, yani Türkiye'nin Nişantaşı'ndaki kuaförleri gibi düşünün. Sonra benim evimin daha yakınında bir kuaföre gittim. Çok tatlış bir kızla böyle konuştuk başta. İşte direkt böyle şeyde kuaföre girince karşıladı. Dedim ki benim saçlarım böyle böyle dedim. Cadının bir tanesi dedim mahvetti saçlarımı falan. Bu şekilde konuşuyorum. Ve dedim sence dedim bu dedim küllü değil mi? Kesinlikle küllü dedi. Önceki saçlarımı gösterdim. Saçlarım böyleydi dedim. Bu arada o küllü sarıya da hani o beyazımsı küllü arasında kalan bir sarıya da alışmaya çalıştım ama yok yani olmuyor. Hatta Instagram'dan benim daha önceki saçlarımı bilen takipçilerim de hani bu saç olmadı seni yaşlı gösterdi falan dedi. Neyse falan filan falan filan diye gidiyorum. Çünkü saat şu anda burada 11'e falan geliyor. Bak gene falan. 11'e geliyor. Ve ben normalde saçlarımı kurutup ondan sonra toplayıp yatıyorum. Ama size şöyle kısa bir vlog çekeyim. Hem saçlarımı nasıl yaptığımı anlatayım. Hem de bununla ilgili işte sorularınızı yanıtlamış olurum gibi. Çünkü volüm olayını çok soruyorsunuz ya. Öncelikle saçlarınızı da katlı kestirmelisiniz bu arada. Yani eğer düz bir saça sahipseniz, volüm istiyorsanız saçlarınız muhakkak katlı kesilmeli. Benim burada istediğim katı da çok veremediler ama sonradan işte dedim ya çok tatlış bir kızla bu işe biz başlayalım dedik. Ama sağ olsun onunla da saçımı herhalde 5 kere falan işte o yıkama aşaması var ya, açıyorsun, sürüyorsun, bekletiyorsun, yıkıyorsun, açık oldu, koyu oldu, gene eşi oldu, beyaz oldu, oldu, bu oldu derken ben artık delirdim böyle. Sabahtan girip akşam çıkmıştım galiba ve saçlarım benim doğal olarak yıprandı. Ve kestirdim de üstüne üstlük uçlarından falan ama tabii ki ne kadar yıpranmış olabileceğini tahmin ediyorsunuz. O yüzden de böyle birçok bakımlar falan filan kullanmaya da devam ediyorum. Şunu kullanırken açıkçası şeyi de düşündüm. Acaba hani saçlarımı yıpratır mı diye. Ama ben saçlarını her gün yıkayan bir insanım ki her gün yıkanmaması gerekiyor. Her gün yıkayan bir insanım ve kurutmak zorundayım kurutma makinesiyle ki böyle taranmış haliyle bırakırsam biraz önceki gibi böyle dümdüz çıkacağım yani. O da kesinlikle istediğim bir saç modeli değil. Böyle ortaokul yıllarındayken ya saçımı kestiriyorum ama katlı kesimi o zamanlar bilmiyor muyuz artık hatırlamıyorum. Kesiliyor saç. Kısa da kestirsem uzun da olsa pırasa gibi yani. Bunu hareketlendirmek için zaman içerisinde zaten yaş büyüdükçe, ilerledikçe saçımı şöyle kestireyim, böyle kestireyim, şöyle daha iyi olur, böyle daha iyi olur. Belli bir sarı rengi var. Normalde eskiden güneşten açılırdı. Sağ olsun Kanada'da güneşi yakalamak çok zor. Açılan saçlarım bile şu mevsimde açılmadı yani. Aksine böyle koyu duruyor. O sarıya yakın sarılar olsun istedim. İlk saçlarımda böyle kuaför denemesiyle yapılan sarılarda. Yani boyatmalarda.
Bir kuaförüm vardı Türkiye'de. Çok tatlış ama kapatmış ben gittikten sonra, sevgili Erdal. O harika bir renk tutturuyordu ve işte kesimli falan süper yapıyordu. Neyse, buradayken bizim o sarışın tatlış kızla denemelerimiz sürdü. İsmini unuttum. Hatta ayın kaçında, 10'unda randevum var onunla. Mesela saçım bunda çok az dökülüyor yani. Bir dakika. Ayın 10'unda işte şeyimiz var. Hatta bunun için de bir video çekmeyi planlıyorum. O yaparken nasıl oluyor? YouTube videosu bunun için. Ayın 10'unda o tatlış kızla benim bir randevum var. Onunla da Instagram'dan haberleşiyoruz. Enerjimiz onunla çok tuttu. Sonunda saçlarımın sarısı yani yıpranmış da olsa tuttu. O da benim ne demek istediğimi anladı. O gün yavrum o kadar çok uğraştı ki hani başkası olsa buradakiler diyorum ya hani yeter deyip engelleyebiliyorlar, böyle enteresan. Buranın böyle direkt vatandaşı olsam şikayet edebiliyorsunuz internet üzerinden. Hatta gene edebilirdim ama Cihan şey yaptı işte. Hani hiç böyle o sana yazacak, sen ona yazacaksın gibi böyle tatsız şeylere girilmesin dedi. Bir de vatandaşı olmadığınız bir yerde de çok dikkat çekmek istemiyorsunuz, böyle insanlarla anlaşamazsınız. O yüzden o konu öyle kapandı. Dediğim gibi ayın 10'unda tekrar bir video çekerim. Saçımı fönlemeye devam ediyorum bu arada. Buna fön diyorsak. Şöyle. Şu anda kurumayan yerleri yapıyorum. Şöyle. Zaten düz olduğu için. Ama ben böyle şu olsun istemiyorum. O yüzden tekrar öne eğiyorum. Ve o volümü istiyorsam da bu şekilde yapıyorum. Sizi göremediğim için şu an. Şöyle. Şuradan bir bakacağım oluyor mu diye. <laughs> Oluyor. Yandım zaten ben burada ya. Kapattım kendimi buraya. Annemin diyorum sesi gelmesin diye. Sağ olsun kablo çarptı. Delireceğim şimdi. İsterseniz bunu soğuk ayara da getirebiliyorsunuz bu arada. En son bu. Olay bu. Değil mi? Şu şekilde. Önleri de oldu galiba. Bakayım, belki şurayı bir tık daha kaldırabilirim. Şu şekilde. Biraz. Şöyle yaparsam sanki daha iyi kalkacak gibi. Evet. Yani şu önlerden biraz sıkıntılıyım. Çok uzadı işte dediğim gibi. Fena değil şu an. Ama bayağı düz saçlıyım. İsterseniz bunu içeriye doğru da kıvırabilirsiniz. Ben onu yapmıyorum.
Sonuç olarak saçımı toplama şeklime geleceğim. Şimdi yatmadan önce ben saçlarımı muhakkak topluyorum. Öncelikle şurayı bir bonus şeklinde böyle kabartıyorum 80'lerdeki gibi. Bir dakika bekleyin, tokamı alıp geleyim. Bu arada ışığın karşısında şu anda sıfır makyajla ne kadar duruyorum bilmiyorum ama idare edin lütfen. Evet. Ya saçımın şurasını gene çok sevmedim. Bir tık daha yapacağım. Aldım alalı daha şey oldum. Saçlara acayip huylanıyorum arkadaşlar ya. Böyle bir yerde saç falan görürsem aşırı huylanıyorum. Bu da yaşadığım başka bir şeyle ilgili ama bunu başka bir zaman anlatırım. Bununla ilgili gerçekten fobim var yani. Yaşadığım bir olayla ilgili. Kıldan yani sadece saç değil, kendi saçım da değil. Banyoya yalın ayak giremezdim küvetin içine, öyle söyleyeyim size. Çünkü dediğim gibi yaşadığım bir olay vardı. Bunu obsesif olarak adlandırabileceğimiz bir yere bağlayacağım. Başka bir videomda anlatırım artık onu. Takıntılarımızla ilgili. Hepimizin takıntısı var ama benimki artık psikiyatristlik olmuştu yani, öyle söyleyeyim, bu kıl tüy takıntısı. Eski halim olsa şu saçı şurada hayatta yapamazdım. Size göstermek için bile olsa. Şu ön bir tuhaf oldu farkında. Bu ne? Allah aşkına. Şöyle yapacağım. Saçınızı nasıl kuruttuğunuz da çok önemli. Aşırı önemli. Şimdi ben tekrar şöyle bir yapacağım. Şu ön tarafı yapıyorum yani şurayı. Sanki çok düzleşti sanki, değil mi şu an? Bir volüm vermek lazım ya. Ne oldu şimdi? Size gösteriyorum diye olmuyor. Ha, şöyle yapalım bari. Ay delireceğim. Şu ne? Şuradaki. Neyse, olmuyorsa çok zorlamayacağım. Çıldır. Neyse, şunları şimdi buraya bırakıyorum. Şimdi o meşhur toplamama geçiyorum ki yarın sabah o saç nasıl volüm şeklinde kalkıyor. Yarın sabah uyanınca size bir tane tokaları çıkardıktan sonraki halimi çekerim. Önemli olan şu. Tokayı şuradan şöyle topluyorum, tamam mı? Şuralara bakmayın. Cadışıyla. Şu. Aynen. Böyle. Tam bir 80'ler. Ondan sonra da ben bu makineyi kullanmayıp saç kurutma makinesi kullanıyorsanız da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi saçınızın şekli de çok önemli.
Ve şöyle bildiğiniz şu topuz var ya bombeli. Onu şu tokalarla tutturup yapıyorum. Bununla ilgili Instagram'da daha önceden bir videom vardı ama çok açık değildi galiba. O yüzden YouTube'da bunu değerlendirmeyi düşündüm. Mesela şuranın şöyle durması çok önemli. Aynen. Bu. Böyle yatıyorum. Ertesi günde o Instagram'da gördüğünüz volümlü saçım ortaya çıkıyor. Bunun devamını sabah uyandıktan sonra saçımı açacağım, göstereceğim size. Öyle yaparız. Yani bildiğiniz şu şekilde yatıyorum. Kolay da oluyor çünkü şuraya kafanızı koyuyorsunuz ki ben aşırı derecede deli yatan bir insanımdır. Acayip derecede. Şu fazla kuruttum ya, o yüzden bu hale geldi. Ona rağmen ne canımı acıtıyor ne de tokalar batıyor. Böyle yatıyorum. Sabaha da kalkıyorum <laughs> ve size göstereceğim saçlarım oluyor. Arkadaşlar akşamki videonun ertesi günkü hali. Şu anda saçlarımı sizin karşınızda açacağım. Makyaj yaptım. Üstümü giyindim. Bu arada aynı kişiyim. Sadece makyajdan şu an <laughs> biraz daha farklı görünüyor olabilirim. Saçlarıma hiç dokunmadım dediğim gibi. Şimdi açıyorum karşınızda. Bakalım nasıl görünüyor. Bayağı bir dağılmış durumdayım farkındaysanız. Ama ben aşırı deli yattığım için aşırı deli yatıyorum. Burası biraz fazla. <laughs> Şöyle yapıp akşam da bir tuhaftı bu saç biliyorsunuz. Şu katlarım uzadığı halde saçı açınca şu şekilde olabiliyor. Bazen ben şuradan böyle bir tane küçük toka tutturuyorum. Eğer saçlarınızın bu kadar dağınık olmasını istemiyorsanız uçlarını tarayabilirsiniz. Ben taramadan güne devam ediyorum. O çok beğendiğiniz volümlü, hacimli hali bu şekilde oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve lütfen kanalıma abone olmayın, yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ya da beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.